Efendim herkese merhabalar. Aralık ayının 27'sindeyiz. 27 Aralık. Sıcaklık 18 derece. Konya'da Aralık ayında, Aralık'ın 27'sinde yelekle dışarıda duruyoruz deseydik, birkaç sene önce bunu söyleseydik belki insanlar inanmazdı ama gerçekten 18 derece sıcaklık, Aralık ayının 27'si dışarıdayız, üşümüyoruz. Bunun ismi küresel ısınma mıdır? İnsanların doğayı tahrip etmesi midir? Yoksa kendi elimizle mevsimleri değiştirmek midir? Bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki bu mevsimlerin dönmesi, karın yağmaması, yağmurun yağmaması Konya için, tarım şehri Konya için tabii ki Allah her şeyin iyisini bilir ama çok gönlümüze sinmiyor doğrusu. Çünkü biz bu mevsimlerde kartop oynamaya, kardan adam yapmaya alıştık. İleride bu videoyu izledikleri zaman ya Aralık ayında Konya'ya kar yağmamış, yelekle, ceketle dışarıda üşümemişler derlerse evet inanın diye bu videoyu çekmek istedim. İnşallah bizden sonrakiler ya o da bir şey mi? Aralığın 27'sinde 18 derece sıcaklık olmuş. Biz şimdi 30 derece 25 derece sıcaklık görüyoruz demezler inşallah. Çünkü bu mevsimde çiftçinin, tarımın, hayvancılık yapan hemşehrilerimizin yağışa, rahmete ihtiyacı var. Duamız o ki bir an önce, bir an önce kuraklık sona ersin. Özlediğimiz kar, özlediğimiz yağmur, bereket bir an önce Konya'ya gelsin inşallah. Pandemi dönemi yaşıyoruz. Tüm dünyayı kasıp kavuruyor. Konya'da da pandemi son günlerde azaldı. Bir dönem gerçekten pik olmuştu. Ama şimdi elhamdülillah azaldı. Sokağa çıkma kısıtlaması var, pazar bugün günlerden. İleride kışlık montların cebinden maske çıkarsa ya biz geçen sene neler yaşamıştık böyle deriz inşallah. Hepimizin duası bir an önce bu pandemi belasının tüm dünyayı, ülkemizi, şehrimizi bir an önce terk etmesi. Gerçekten yaşam o kadar kısıtladı ki, yaşam o kadar zorlaştı ki anne babamızı ziyaret edemiyoruz. Mart'tan itibaren, Mart'tan bu yana hemen hemen hiçbir arkadaşıma sarılmadım, hiçbir arkadaşımla tokalaşmadım. Bizim Türk insanı dokunsal olarak samimiyetini belli eder. Bizde bir tokalaşacaksın, bir sarılacaksın. Ama Mart'tan itibaren, 11 Mart'tan itibaren bunların hiçbirini yapmadık. Gerçekten özledik de. Eşimizi, dostumuzu özledik. Oturup kalkmayı özledik. İnşallah ileride bu videoyu izlediğimiz zaman O günler bizim için şükür vesilesi olur. İki olay anlattım. Bir, Aralık'ın 27'si dedim. 18 derece sıcaklık var dedim. Dışarıda yelekle duruyorum dedim. İkinci mesele, pandemiden dolayı hiçbir arkadaşımızla konuşamıyoruz dedim. İnşallah duam o. Bunları bir an önce atlatırız. Bir an önce normale döneriz. Allah da dualarımızı kabul eder. Yağmur, kar rahmetiyle bizi buluşturur inşallah. Çok teşekkür ediyorum herkese. Konya'dan selam ve saygılarımla Allah'a emanet olun.